Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. ECMF'nin sabah güncellemesiyle karşınızdayız. Evet, şöyle arkadaşlar düzeltelim haritamızı. Evet. Evet arkadaşlar, yakınımızda gelişen sistemler var. Bakalım, evet, bize ne zaman etkisi var bakacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ortalığı temizleyelim. Evet. Evet, önümüzdeki günlerde arkadaşlar şöyle batı bölgelerde yağışlar görülebilir. Yani izobar çizgilerinin iyi olduğu görülüyor. Yani lodos İnşallah yine aralıklarla görülebilir. Evet, şöyle arkadaşlar önümüzdeki pazardan itibaren, evet, şöyle bakalım. Pazar pazartesi arkadaşlar yağışlar görülebilir belki. Evet, şöyle evet, arkadaşlar uzun vadeye bakıyoruz şöyle. Uzun vadeye baktığımızda ise evet, ay sonu arkadaşlar beklenen sistem şöyle, evet. Bakalım ne durumda. Evet, şu anda bayağı Akdeniz'de hareketlilik var arkadaşlar. Oluşumlar çok iyi. <clears throat> Özellikle arkadaşlar bu ay sonuna doğru beklenen sistem oldukça iyi görünüyor. Evet, yine kar yağışları görünüyor arkadaşlar son güncellemede. Evet, şöyle bakalım kaç UTC bu. Evet, pardon arkadaşlar, bu sabah akşam güncellemesiymiş. Şöyle sabahki güncellemeyi aldığımızda ise biraz tabii değişti arkadaşlar. Yine. Evet, şu an arkadaşlar yine böyle bir kar yağışları görünüyor. Görüyorsunuz Bursa'da mesela, Karadeniz'de iç kesimlerde yani bir kar yağışı görünüyor ama soğuk hava bayağı bir zayıfladı diyebiliriz. Evet, şöyle arkadaşlar hafta sonu da iç kesimlerde yağışlar görülebilir. Bir yağış geçişi var. Şöyle ay sonundaki sağanak yağışa bakalım arkadaşlar. Çünkü burada gerçekten çok kuvvetli bir sistem belirdi biliyorsunuz. Evet, şimdi arkadaşlar buradaki yağışa bakalım. Burada yağış gerçekten çok iyi görünüyor. Şimdi ay sonunu bekleyeceğiz. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Wixars'tan bakmaya çalıştık ama zor oldu. <laughs> Bakmaya çalıştık, yapacak bir şey yok. Evet, inşallah arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde akşamki güncellememizde görüşürüz. Hoşça kalın.